Evde iş yok, yemek de yok. Açız gece.
Ne istiyorsan yapayım.
Yok, sakın yapma. Bugün şey yiyeceğiz.
Kerevizi yemedik. Yap.
Neden onun adına? Pide yiyeceğiz, pide. Lokum etli.
Ama şey pilav aldı.
Kim?
Sen.
Tartıldık ya.
Tatlı dün ya.
Sen almışsın, ben değil.
Ben almadım, hep aynı.
Ha, öyle mi? Ben aldım, sen alma.
Ha, sen al.
Anne, sen adamı ipe götürürsün.
Niye ben aynıydım?
Asarsın. Anne 67 kilo çıktın, 65'e inmiştin.
Ha, bir ara inmiştim doğru.
Evet, ha, hatırladın mı?
Ha, şimdi hatırladım hakikaten. Nasıl indim o zaman ben?
Yemiyordun, çok dikkat ediyordun.
Şimdi de dikkat ediyorum.
Geceleri yiyorsun gizli, yatak kenarları.
Düştü mü?
Mayondan diyorum, biri daha giymiş. Aynısından birinde daha var diyor.
Ha, nerede?
Ha, gördüm. Sen artık giymezsin biri giydi diye.
Aa, niye giymedim?
İnşallah Ekim'de de gireriz böyle senle.
Gireceğiz tabii inşallah.
Efendim?
Gireceğiz inşallah.
Ekim'de.
Evet.
Hadi at kendine. At şelale. Maşallah sana maşallah. Bugün denizi kapattınız mı şimdi?
Ay harika bir deniz aydın. Şimdi daha ısınmış.
Değil mi?
Hadi hoşça kal.
Tabii. Aa, gidiyor musun?
Ne diyeyim ya? Buradan geçeyim ben. Buralar çok kapalı.
Tamam şekerim.
Ha, bak şapkam
Alırım ben, alırım. Bırak anne.
olsun. Bu gözlüğümü alayım, gözlüğümü.
Hadi kolay. Tamam. Hoşça kal.
Hadi size iyi günler.
Mersi.
Size iyi günler.